Değerli milletvekilleri,
CHP Adana Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi KİT Komisyonu üyesi Orhan Sümer Tarım ve Orman Kanunu görüşmelerinde mecliste bir konuşma gerçekleştirdi. Tek adam rejimi ülkenin üzerine karabasan gibi çöktü dedi.
bugün bir kalıp peynir etin fiyatıyla yarışıyorsa, 4 kişilik bir ailenin aylık Ramazan pidesi maliyeti asgari ücretin 1/4'üne fazlasıyla ulaşmışsa, makarna yemek lüks sayılıyor, marketlerde süt şişelerine alarm takılıyor, gıda enflasyonu yüzünden aileler çocuklarını sağlıklı besleyemediklerini söylüyorsa, orada iktidarın tarım politikası çökmüş demektir. Değerli milletvekilleri, saray iktidarı maalesef gençlerimizin geleceğini, çiftçimizin tarlasını, emekçinin alın terini, memurun maaşını, emeklinin son kuruşunu, fabrika işçisinin asgari ücretini, esnafın ilk siftahını, öğrencinin beslenme çantasını 21 yıl boyunca kendisi ve yandaşlarının çıkarları için kullanmaktan asla geri adım atmadı. Allah'ın izni milletimizin takdiriyle 15 Mayıs sabahı bu alacakaranlığa son verecek 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve Millet İttifakı ile Türkiye'ye hak ettiği aydınlığa kavuşturacağız diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.